Mutluluk için ki dediğim gibi yine ben hedonik mutluluk başka bir şey. Burada bahsettiğimiz hedonik mutluluk pazarlanıyor bize.
Haz odaklı.
Haz odaklı. Bu da ne yaratıyor bizde? Anlık bir haz, boşluk hissi. Daha çok alayım, boşluk hissi, daha çok alayım. Hiç kimse...
Ve her seferinde daha derin bir boşluk hissi.
Evet. O öyledir yani bu dopamin bağımlılığı işte bir çıkış yaşıyoruz. Bir şey aldığımız zaman daha derine düşüyoruz. Yani tüketme üstüne kurulu. Ama tüketmenin ben her zaman şunu söylüyorum, belli şartlar sağlandığı ölçüde. Tabii ki ekonomi çok önemli bir şey insanın mutluluğunda. E, kendini güvende hissetmesi, barınacak bir ortam olması, finans.
Finansal bağımsızlık, onurlu bir yaşam, tabii ki mutlaka.
Evet. Ama belli bir seviyeye kadar. E şimdi görüyoruz, ben de çok iç içe oluyorum. Çok zengin insanlar Türkiye'de çok mu mutlu? İnanın çok gerçekten hani genel olarak mutsuz insanlar görüyorum ben. Neden o zaman diye sordum.
Neden?
E, bir hedef yok. Hedefsiz bir hayat mesela, sadece tüketim üstüne kurulu. E, bu sefer ne oluyor? Çocuklar işte uyuşturucu çok yaygınlaşıyor. Çünkü haz odaklı ki öyle oldu ama onun başka tabii toplumsal sebepleri de var.
Ki öyle oldu.
Ama onun haricinde de yani psikolojik boyutu da biraz daha sürekli haz odaklı, sürekli tüketme odaklı. Tüketme ile satın alma anlamında demiyorum. İçerik tüketme, dizi tüketme, şarkı tüketme, işte her şeyi tüketme üstüne kuruluyuz. Yani eskiden hatırla bir müzisyen şarkı çıkaracak, beklenir, e, heyecanlanırdı.
Heyecanla beklerdik. Aynen Harbiye konserleri vardı, giderdik.
Radyoda o şarkı.
ODTÜ'de işte Devrim Stadyumunda bahar şenlikleri olurdu.
Evet.
Oraya biri gelecek falan diye heyecanlanırdık.
Evet.
Bitti bunlar yani.
Bitti.
Bitti.
Yani radyoda o şarkının çıkması sana heyecan verirdi.
Evet, aynen. Hepsi bitti bunların.
Ee, şimdi tabii çok kolaylıkla yüz kere dinliyoruz, sıkılıyoruz.